Şu an açıklanan yirmi yirmi beş il var, ilçe var, il olma hakkını elde etti diye söylenen TÜİK tarafından. Sosyal hareketlilik, sivil toplum hareketliliği, halk hareketliliği sadece Ünye'de var. Yani bu çok kıymetli bir şey. Yani böyle bir düşünce hasıl olduğu zaman bizim bu hareketliliğimiz, Türkiye basınına da düştü bu.
Yok değil tabii.
Anladım.
Masaya yatırıldığında şuna emin olun, biz bu sefer Ünye'yi il yapmalıyız denecek zihni de kafaya kazı, kazımış oluyoruz.
Oturtturma
Bu çok kıymetli.
İnşallah, inşallah.
Şimdi
Altyapısını doldurmakta fayda var
En büyük
Fatsa'da, Fatsa'da
diyorsunuz. Aynen öyle.
İnşallah.
sadece bir kişinin paylaştığı, bizim haritamızda bu var. Bir kişi. Ama Ünye'de bütün Ünye sahiplendi bunu. Bu çok kıymetli bir şey. Buna bakmamız lazım bizim.
Yani Ünye'nin zaten bu tür şeyleri çok önde.
Bunu görmemiz lazım. Ne kadar önemli, ne kadar.
Mesela bir çamlık mevzu oluyor. Herkes hurra.
Çok kıymetli bir şey bu.
Fatsa öyle değil.
İşte
Fatsa taşı diksin.
kent kültürü bu işte.
İnanın ben Fatsa
Kentlilik bu.
Ya bir de biz şu anda Ankara'da güçlüyüz.
çok etkili ben.
Hep ikinci adamlar Ünye'den, yani bunları artık
Evet.
Evet, onu diyorum ya artık yani olmaması için bana göre hiçbir
harekete...
Sebep yok. Evet.
sebep yok. Ve bu
Çok doğru.
Ama Ankara'yı silkelememiz lazım.
hizmette Tabii tabii.
Silkelersek bir şey doğar diye düşünüyorum.
Bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu e, Ünye il olması konusundaki oluşturduğunuz gündem çok harika bir gündem. Hani bundan önceki de işte e, gerek odalarımızın destekleriyle, gerek ticaret odamızın destekleriyle, e, gerek hani organize sanayi konusunda da çok büyük yol kat edildi. Yani Ünye'nin en büyük hayaliydi. E, yaklaşık kırk yılın üzerinde. Bunun için öncelikle teşekkür ederim çalışmalarınızdan dolayı ama e, geçen gün e, AK Parti Ordu Milletvekilimiz Doktor Şenay Yıldız Ünye'deydi.
Sağ olun.
Kendisine bu soru soruldu biz gazeteciler tarafından. Hani bu benzer Ünye'nin büyük sıkıntıları da soruldu ama şimdi bununla ilgili bir konumuz olduğu için söylüyorum. E, kendisi Ünye'nin il olmasına karşı hayır hani cevabını verdi. E, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yani bir de AK Partililerle yaptığınız iş, istişareler nelerdir?
Evet. Bunlar olumsuz.
E, diğer vekillerimiz bu konuya sıcak bakıyor mu? İşte Numan Bey Ünyeli diyorsunuz, onunla bu konuyu görüştünüz mü? Nedir AK Parti'nin bu konuda? Çünkü biliyorsunuz şu anda birçok konuya e, vakıf ve ağırlık onların elinde. E, yani onların görüşleri neler? Siz onlarla bu konuları görüştünüz mü?
Evet, teşekkür ederim. Güzel bir soru. Şimdi biz önce siyasette hiç bu konuyu görüşmedik. Önce biz sivil toplum olarak bu işe yol koyduk, baş koyduk. Önce biz kendimiz burada Antakya olursak, şehirde bir bütünlük sağlarsak ve şehrin diğer paydaşları, işte Ankara'da, İstanbul'da, yurt dışında, şehir dışında yaşayan bütün insanlarla ortak güç oluşturursak biz zaten Ankara'ya güçlü gitmiş olacağız. O gittiğimiz zaman o dediğin işte Numan Bey, Yavuz Selim Bey, işte İsmail Faruk Aksu Bey, öncelikle bizim e, ünyemizin ağırlık topları zaten bu işin içine bir şekilde sokmak durumunda olacağız. Çünkü Ünye istemiş olacak, çevre istemiş olacak. Zaten şurada Bu örgütün içinde olan insanların toplam ağırlığı iki yüz bin kişiye tekamül ediyor. Bunu biz istemiyoruz. iki yüz bin kişinin ortak isteği bu. Belki de iki yüz elli bin kişinin ortak isteği. O yüzden burada bizim önümüzde bir engel teşkil edemeyeceğini düşünüyorum. Bize yardımcı olmak durumundalar. Bölge milletvekilinin açıklamasına gelince de bence talihsiz bir açıklama yapmıştır. Kendisini severim aslında, iyi bir siyasetçi ama bu da bence siyaseten bir üslup hatası yapmıştır. Belki bölgesindeki tepkiden korkmuştur. O biraz daha diğer bölgenin milletvekili olarak görüyoruz. Çünkü bizim milletvekilimiz değil bu e, Sayın Şener Yediyıldız. Bence talihsiz bir açıklama yapmıştır. Onun açıklaması bizi hiçbir zaman moralimizi bozmaz. Biz kendi bildiğimiz yolda ilerlemeye devam edeceğiz. O da artık e, ilerleyen süreçte olaya nasıl katkı sağlar, nasıl e, yorumlar, o da kendi bileceği iştir. O, onun bağlıyor. Bence bizi bağlamıyor.
Teşekkür ederim.
Başkanım, bir de bu yirmi sekiz tane aday ilçe arasında bu tip e, konuya hakim bir Ünye var dediniz. Şimdi şöyle de bir kritik eşikte aslında. Belki TÜİK'e bu referans olan hükümet olabilir ya da bir seçim aklı olabilir bu ama bunun ters tepmesi de çok büyük ihtimal. Yani şimdi bir çalışma yaptırıyorsunuz şehre, sizi il yapacağız diyorsunuz ve burada bir adım atılmadığı zaman e, seçimde de vatandaş bunun e, cevabını verecektir. Bir de ben size şöyle bir şey önermek istiyorum. Şimdi sosyal medya bizim e, görsel ve e, yazılı basınımız dışında sosyal medya e, gençler arasında özellikle çok etkin. Sosyal medyada da böyle ufak tefek e, görseller hazırlanır. Herkes kendi sayfalarında paylaşırsa Ünye'nin il olmasıyla ilgili e, bugün söylediğimiz mesajlar çok daha geniş kitlelerde yer alacak.
Doğru söylüyorsun.
Ve bu insanların bir anda kanalize olmasına sebep olacak ve e, anında bir birliktelik sağlamamızı da e, sağlamamızı da tabii hızlandıracak.
Çok hızlı örgütlenebiliyorsun.
Dolayısıyla bir görsel hazırlanırsa, bu da sosyal medyalarda e, yayınlanırsa, e, Ünye bölgesinde yüz, yüz on bin, yüz yirmi bin kişi de en azından elli binin de medyasında bu yer alırsa Ünye ile etkileşecek, İzmir'le etkileşecek, İstanbul'la, Ankara'yla, bütün Türkiye ile belki Avrupa ile bile etkileşecek. Bu da artık e, belli bir dönem sonra bu istatistikleri tutanlara ya da e, bu vaadi e, kurumlar üzerinden de olsa vermiş olanlara e, bir mesaj olacaktır. Geri adım atamayacaklarına dair. Çünkü
Özellikle mesela Murteza Bey çok bize umut verdi. Milliyetçi Hareket Partisi Başkanı.
Çok harika, güzel.
Yani aynı o sizin gibi Ankara'da yatılacaksa yatılacak, kalkılacaksa kalkılacak.
Sahada da herkes aynı.
Yani herkesin desteği ve şevki güzel.
Herkes herkes.
Ve dışarıdan çok tepki var. Almanya'dan, Avusturya'dan, İstanbul'dan, Ankara'dan.
Peki Yedi Yıldız'ın açıklamasına bir şey, şey yaptınız mı?
Hep o bence talihsiz bir açıklama yaptı. O kendi bölgesini savunur bir açıklama yaptı.
Herkes
Onu biz dikkate almıyoruz ya. Yani top taca çıkar bazen maçta. Ama oyun devam eder.
<laughs> Taş atışıyla başlar diyorsunuz yani.
Yani
<laughs> O da çok güzel.
o bizim umudumuzu kıramaz ya, kırmaz.
İnşallah ya inşallah belli bir noktaya getiririz de hep beraber
İşte barajın suyunu yükseltelim, elektrik üretmeye başlayacağız inşallah.
barajı doldurmak, su doldurmak lazım değil mi abi?
Evet.
Güdek abi.
Biz de onun çabasındayız e, başkan ya. Yani e, peşimizde şöyle sessiz çoğunluğu peşimizden sürüklemenin e, çabasındayız.
Siz de biliyorsunuz ki barajı su doldurmanın en büyük şeyi Numan Bey'i arkamıza almak.
Başkan öncülüğünde inşallah.
Eğer Numan Bey yoksa
Numan Bey önümüze alacağız. Önümüze kaçacağız.
özür dilerim, önümüze alacağız.
İnşallah o, e, Numan Bey, Yavuz Selim Bey, İsmail Faruk Aksu Bey'imiz önümüze geçerlerse.
Birinci öncelik Numan Bey olması lazım. Çünkü iki, partinin ikinci adamı.
Evet.
Yanlış mı düşünüyorum abi?
Tamam işte sırayla gidiyoruz da işte Yavuz Selim Kıran da iyi bir değerimiz bizim.
Evet.
E, Milliyetçi Hareket Partisi ikinci başkanımız yine Ünyeli İsmail Faruk Aksu Bey. O da güzel bir değerimiz bizim. Kıymetli bir değerimiz. Bu değerleri bir araya getirirsek ne olmasın ki?
Yol haritamızı ona göre çizelim. Ne gerekiyorsa yapalım başkanım.
Eyvallah.
Şimdi şu andaki yaptığımız işler bizim ısınma hareketi değil mi başkan?
Yani biraz öyle. <laughs>
Ya başkan genç, koşuyor.
<laughs> Ya işte diyorum onun peşinde.
Bizim gibi değil. <laughs>
<laughs>
Valla şu, e, şu anda tabii burada sayımız bugün düşük.
Evet.
Kimi rahatsız, kimin cenazesi var falan. Biz bir hesap yaptık, kırk bin kişiyiz. Bizim e, bağlı ol-, bize bağlı olan üyeler. E, Muhtarlar Derneğimize katarsa iki yüz bin kişiyiz.
Evet.
Biz yani belki de iki yüz elli bin kişi bilmiyorum, yurt dışında da koyarsak.
<clears throat>
Yani bu e, kayda değer bir güç diye düşünüyorum.
Ben mesela şeyi gördüm. E, Terme, Salı Pazarı, bunların düşünceleri nedir? Oradan bir siyasi...
Daha onlarla istişare yapmadık yani sırayla. Çünkü hepsine yetişmek mümkün de bir anda.
Tabii abi.
Peki Fas'ta ayağa kalkmıştır.
Ya o da onların sorunu ya.
<laughs>
Ama biz de onlara da söyledik yani.
Ben şu an toplantıdayım.
Beraber hareket edebiliriz dedik.
Yani Cuma'ya doğru mahallede olacağım.
Doğru diyorsun. Hep beraber yapalım. İl yapacaksak beraber Fas'ın arasına bile şey kurarız yani.
Hiç, bence sıkıntı yok ama tabii toplum ne der? Herkesin arka kısmı ne der bilemiyorum. Sizden de destek istiyoruz. Siz de kendine göre çevrenize, sizin kendinize göre kendinize.
Evet, ben Ünyeli bir vatandaş olarak tabii ki Ünye'nin il olmasını tabii ki isterim, isterim yani. Tabii ki desteklerim. Bu konuda üstümüze ne düşüyorsa yapmaya hazırız biz. Şahsım adına veya partim adına. Ne gibi bir destek istiyorsunuz bizden?
Ya desteğin bir adı yok. Destek her türlü destek. Yani yeni bir fikir, yeni bir e, mücadele.
<laughs>
Yani ne aklına ne geliyorsa.
Ya tabii burada e,
Ya da siyasi hareket etmemizin
gönlümüzden geçen tabii ki il olmasıdır ama e, iyi değerlendirilmesi lazım. Bu Ünye'ye ne kadar artı sağlar veya ne kadar eksi sağlar. Ya da ne ne sağlarsa sağlasın il olalım diyorsak aynı mesele. Tabii vatandaş olarak ben il olmasını tabii ki isterim.
ya bir defa vatandaşın e, hizmete ulaşması kolaylaşacak. Bütün ekonomik verilere geçelim.
Evet, aynen. Hı hı. Hı hı.
Yani bir Akkuş'taki, Yoğunoluk'taki, Çaybaşı'ndaki bir insan kısa yirmi otuz metre, şey, kilometre mesafede gelecek. Kamu hizmetini alacak.
Tabii.
Öbür türlü Akkuş'tan, Akkuş'un köyünden Akkuş'a geliyor, Akkuş'tan Ünye'ye geliyor, Ünye'den Ordu'ya gidiyor.
Hı hı.
Onlara da eziyet. Kaldı ki diğer ekonomik e, verileri de yüksek.
İl olmanın e, katkı payı yüksek. Yani o yüzden şehrimize bu kadar bir fırsat gelmişken değerlendirelim istiyoruz.
İnşallah yani elimizde böyle bir fırsat varsa bence boşa gitmemesi lazım, değerlendiririz.
Fırsatı e, harekete geçirmek istiyoruz.
Aynen inşallah. Biz e, hı hı,
TÜİK'in yaptığı açıklama üzerine yirmi beş tane ilçenin il olma vasfına sahip olduğunu açıklaması üzerine biz de böyle bir hareketlilik sağlamak istiyoruz.
hı hı. İnşallah böyle bir fırsat varsa bence değerlendirilmeli, peşine düşülmeli, peşi bırakılmamalı, bırakılmamalı yani.
İşte burada Ankara yanında kim kim tanıyorsa hepsini hareketlendirmemiz lazım. Tek tek çabayla bu işler olmayacak.
Hı hı. Hı hı. Tabii Ünye'nin daha bir sürü eksiği var. Belki il olunca biraz daha o eksikleri de tamamlanır.
Ya işte o zaman kendi bünyemizde de kendi sorunlarımızı çözme hakkına da sahip oluruz, imkanına sahip oluruz diye düşünüyoruz.
Tabii. İnşallah olur. Biz e, parti ve teşkilat olarak, şahıs olarak elimizden geleni yaparız, destekleriz.
Eyvallah.
Gönlümüzden geçen o.
Ünye'de de sizden minnettar olduk.
<laughs> İnşallah.